Şimdi geldik orijinal yayınlarının A Y T denemesine. Bence bu deneme gerçekten çok güzeldi. E, bu arada çok güzel derken işte ben altmış net, yetmiş net falan yapmadım. otuz dokuz net yaptım. Ama bununla ilgili neden mutluyum oraya geleyim. E, ben öncelikle kendimi ufakça bir tanıtayım. Ben mezunum ve geçen sene A Y T'de kırk nette saplanmış bir insandım. Yani ne yaparsam yapayım tüm konuları bilmeme rağmen hala kırk net yapıyordum. Tabii ki bu benim hatam ama. E şimdi diyeceksiniz ki hani burada kırk net bile gelmemiş. Neyine mutlusun sen? Şöyle, ben e, geçen sene çok hızlıydım. Geçen sene bu zamanlarda türev falan bitmişti. Hatta limiti falan atlamıştım ama türevi öğrenmiştim. Öyle bir garipti, orayı çok şey yapmayalım. Ee, ama şu anda ben daha türeve geçmedim. Bu denemeyi olduğum gün hatta limite geçmemiştim. Limiti bitirdim şimdi ama. Şimdi integralleri o yüzden yapamadım. Bir tanesini hatırlayarak yaptım ama türev falan unutmuşum. Bu arada ben türevi çok seviyorum. Türev benim tüm sınavda en sevdiğim konu. Çok seviyorum türevi. Ama unutmuşum. Yapamadım. Ee, ben fende de bayağı gerideyim. Çünkü matematiğe çok yüklendim şu ana kadar ve fende çok gerideyim. O da biraz neden ben fenime güveniyorum. Yani şu an hiçbir şey hatırlamıyorum ama fen kapasiteme güveniyorum diyeyim. Yani e, uğraşınca olacağını biliyorum. Ama matematikte onun garantisini alamadığım için, alamamıştım daha doğrusu. O yüzden matematiğe yüklendim bayağı bir. O yüzden e, matematik çalışmama ağırlık verdim. Yine ilerlettiğimi düşünüyorum. Türev ve integral kaldı sadece. Yani bu şekilde şimdi matematikte yirmi yediye üç yaptım. Geometride de sekiz soruyu yaptım. Yani benim için gerçekten bir başarı bu arada bu. Ee, fen baya kötü. Fende fizikte dört doğru yedi yanlışım falan var. Yani o tarz bir durumdayım şu anda. Ama dediğim gibi çok takmıyorum. Geçen sene hatalarımdan biri oydu. A Y T denemelerime, deneme sonuçlarına çok takıyordum. Ve hani bu bana hiçbir şey katmadı. Benden çok şey götürdü. O yüzden yani size bir tavsiye verecek olsam bunu veririm. Deneme sonuçlarınızı lütfen kafaya takıntı haline getirmeyin. Bir süre sonra çünkü denemelerden korkmaya ve dolayısıyla kaçmaya başlayacaksınız. E, bu da sınavda sizi yakalayıp buluyor. Nereden bildiğimi sormayın. O yüzden bu deneme yani genel olarak benim için böyle geçti. Şimdi konuları falan yorumlayacak olursam bence içini biraz gösterebilirim. Çünkü YouTube'da var sonuçta bunun çözümleri. Bu arada çözümlerine bunun daha bakmadım. Bunun T Y T'sinin çözümlerine baktım ve fiziği çözen hocamız her kimse gerçekten teşekkür ederim. Çok güzel çöz-, çözmüş yani. Bunu da o yüzden dinleyeceğim. Sabırsızlanıyorum dinlemek için. Ama daha bakmadım. Ee, soru kalitesi falan bence güzeldi. Gerçekten söylüyorum. Fiziği bence bir tık zordu. Bence fende en zoru fizikti. Ama matematik, geometri falan gerçekten çok hoş sorulmuş bence sorular. Gerçekten beni mutlu etti. Çözerken keyif aldım diyebilirim yani. Ki pek keyif almıyorum denemelerde ben. Ee, ama güzeldi. Yani böyle bence çözülmesi gereken kaliteli bir deneme. Burada çok eşit ağırlık kısmını gösterdim sürekli ama diğer tarafı tutamadım herhalde bir türlü. Açıyorum açıyorum eşit ağırlık geliyor. Yani deneme bence gerçekten kaliteliydi. Eğer girmediyseniz de e, internetten bakarak ya da P D F'e ulaşarak çözmenizi ben tavsiye ediyorum. E, İntegral kısımlarını da ben soru çözümüne dinlerim. Çünkü integral aslında bildiğim bir şey ama hatırlamıyorum. Hem hatırlamış olurum ya da belki de bırakırım sonra dönerim ama bırakıp sonra dönerim dediğim hiçbir şeye sonradan dönmüyorum. O yüzden şimdi dinlesem daha iyi olur diye düşünüyorum. Denemeye sizler de girmişsinizdir herhalde. Çünkü yüksek katılımlı oluyor. Türkiye geneli bilindik, bilindik yayınların denemeleri. Girdiyseniz nasıl geçti? Sizce nasıldı? Eşit ağırlıksanız sözel kısım nasıldı? Onları da paylaşırsanız merak ediyorum yani. Eşit ağırlıkta eşit ağırlık kısmından çözmedim ben. Sadece matematik çözdüm ama yine iyi bir sıralama gelmiş sayılır. O beni biraz şaşırtıyor açıkçası. Hatta bazen eşit ağırlıkla çözüyorum. Sıralama çok öne atıyor. Yani gerçekten şaşırıyorum. Ama ne yapalım? Bu da böyle bu şekilde. Yorumlarınızı bekliyorum.